CanivoMama, BirolBaşyigit videosunu sunar.
Türk kurt köpek bağı. Binlerce yıldır süren bir hikaye. Bu hikayeyi anlatmak ister misin? Beraber anlatmamız gerekiyor.
Saddam gel gel. Aferin lan sana. Aferin lan sana.
Abi her şeyden önce var ya yanımıza gelmesi.
Abi bu köpek var ya, bu köpek dünyanın bir numarası ya.
<laughs>
Sen dünyanın bir numarasısın ya. He, bakın size mama getirdi Saddam, mama. Size mama getirdi mama. Bakın boynunda arkadaşlar mama.
Ya ilk önce bir de getirdiği şey var ya <laughs> bırakıp gitmesi zaten.
Helal olsun. Abi yağmurluk getirdi, fener getirdi, Nescafe getirdi. Demek ki sırada cesur Kangal'ın yavru kangallara mama getirmesi varmış arkadaşlar.
Bir de şimdi Birol abi var ya, fark ettin mi şey sen?
Vallahi süper bir gün oldu benim için ya.
Getirdiği bir şeyi bir de e, teslim edip öyle gidiyor koya.
Evet.
Bak şimdi bakalım.
Başımızda mı bekleyecek yoksa gidecek mi? Yargıda diyor ki ne getirdi Saddam acaba şu an diyor.
Buna ben
O da merakla ona bakıyor Saddam'dan ne geldi diye. Saddam yaşlandın lan. Evet.
ne zamandır bağlı biraz da kilo alınca.
Yavrular da bekliyorlar. Süper. Şu an acayip mutlu oldum ya Recep. Gerçekten hem kendi ürettiğim bir mamanın bakın emaneti teslim etti. Yavruya bakıyor kimin yavrusu bu diye. Yargı da kokladı. Bakalım ne yapacak şimdi bak. Koyunların yanına arkadaşlar. Kokuyu almıyor mu o mama kokusunu? Alıp duruyor. Niye gidiyor işte bu hayvan değil mi? Niye burada beklemiyor yani? Gerçekten helal olsun. İlkay da herhalde üç düğüm atmış ha, açılmıyor.
Vallahi açamadım ki. Şuradan açacağız.
Yargıya da yedirsek mi? Ayıp olur mu? He?
Hı?
Genelde verelim mi?
Verelim ona da verelim.
Hadi bakalım.
Verelim.
Evet değerli dostlar. Gerçekten bugün benim için acayip keyifli bir gün. İki buçuk aylık iki tane yavrunun birinci görevlerini nasıl yaptığını gördük.
Gel. Gel. Gel.
Arkasından Saddam, onlar ilk görevlerini sorunsuz yerine getirdikleri için mamayı getirdi. Şimdi bütün aile birlikte mamayı yiyor. Tabii şu anda yetişkin erkek köpek Yemek yediği için yavrular bir tık daha tedirgin yaklaşmıyorlar yanına.
O yesin, ondan sonra da onlara verelim.
Önce yetişkin köpekler yemeklerini yiyor. Yavrular da böyle oturdular, bekliyorlar. Onun yemeğini bitirmesini bekliyorlar. Aslında bu da bir eğitim, bu da bir disiplin değil mi?
Gözleri de orada gidecekler. <laughs>
Bu da bir eğitim, bu da bir disiplin ha? Çünkü şimdi hamle yapsa muhakkak bir uyarı alacak değil mi?
Gel gel gel. Yargı dur. Tamam gel.
Yargı biraz da onlar yesin. Yargı da beğendi çok mamayı, Canivo mamayı bak.
Gel gel gel. Şöyle yapalım.
Yargı izin vermiyor.
Gel.
Hadi siz de burada yiyin. Recep, şu an için benim adıma üç tane mutluluk var bugün. Niye biliyor musun? Türkiye'nin ve dünyanın tanıdığı efsane Saddam Canivo mamayı dağda yavrularına taşıdı.
<laughs> Yavrulara taşıdı. <laughs>
yetmiş beş günlük yavruların koyunlarla birlikte arazide görev bilincine aşılandıkları bir eğitim videosunu yaşadık.
Evet, çok güzel şeyler yaşadık abi.
Dağlı babasını saygıyla karşıladı. Doğru muyum?
Aynen, hem oğluna <laughs> hem torunlarına.
Saddam'ı. Yani bütün hiyerarşiyi burada gösterdik arkadaşlar. Üç kuşak köpek var. Hem beslenmedeki disiplini hem sürünün başındaki vazife disiplinini gösterdik. Bakın Saddam sürüye o kadar aşık ki lider olarak hala, yani şu bir de ters ışıkta yakaladık ama arkadaşlar yine de müthiş bir görüntü bakın.
Ha, önünde bak, gördün mü? Hemen sürüyü ele aldı abi.
Yılların efsanesi lider dağlarda, ait olduğu yerlerde şu anda o kadar huzurlu ve mutlu ki bizi de acayip mutlu etti.
Vallahi yargı pakladı. <laughs>
Evet.
Ama gerçekten güzel abi.
Bu arada değerli dostlar, bu videonun sponsoru olan CanivoMama.
Eline sağlık.
Siz de sipariş verip köpeklerinizle Canivo Mama'yı test etmek istiyorsanız sıfır beş yüz kırk yedi yüz yirmi altmış iki altmış iki WhatsApp sipariş hattımız sıfır beş yüz kırk yedi yüz yirmi altmış iki altmış iki. Benim için acayip keyifli bir gün, acayip keyifli bir video oldu.
Şunu alalım hadi. Bitti bitti bitti.
Yargı gerçekten çok sevdi yalnız. Ambalajı yiyecek artık. Oluyor mu? Ben sana getiririm, sen merak etme.
Gel.
Biz sana getiririz.
Al hadi yundayı.
Aferin, yavrulara bir şey deme yalnız Yargı. Tamam.
Ya abi yemek yemek yerken her şeyi yap.
Hayır Yargı.
Biz hayvanlarımız bir şey yapalım.
Abi disiplin disiplin ama bak o da yavrular öğretiyor ki diyor ki kardeşim ben doyacağım sonra siz doyacaksınız.
Aynen.
He?
Aslan bile abi geyiği devirdiği zaman ne yapıyor?
Tabii hiç.
<laughs> Kendi ondan sonra yavrulara bırak.
Dünyanın varoluşunda hepimizin içinde bu fıtrat var.
Var var.
Önce var olma kavganı vereceksin, sonra aileni koruyacaksın abi. Yani sen güçlüysen varsan ailen de var. Bu bir gerçek.
Evet evet abi.
Recep, Bunların ahlakını bozmayalım yavruların. Çobansız sürüde yetişiyorlar bunlar.
Aynen devam etsinler.
Bu sürünün çobanı yok arkadaşlar.
Biz şöyle inelim.
<laughs> O yüzden biz onları burada kaderlerine terk edip, evet bizden mi gelecekler koyun.
Yavaş yavaş inelim. Bakalım hem abi şöyle bakalım. Biz de biz de gelecekler bir de ona bakalım.
Abi sen videonun içindeki zorluk <laughs> derecesini her an arttırıyorsun Recep ya.
Ya abi görelim öyle.
Ya bak çok iddialı hareketler bak.
Olsun çünkü köpeklerimizi
Yani çünkü mama verdik abi, gelirler peşimizden.
gelmezler abi.
Abi bu köpekler bu kadar iştahlı bir mamayı yiyip bizim peşimizden dama gelmeyip burada kalırlarsa bu video kocaman bir alkış hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Hadi bakalım görelim ne olacak.
Gelmeyecekler abi bakalım.
Kapatmam kaydı ama Recep, yayınlarım bak gelirlerse.
Yok kapatma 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 abi.
E tamam kanka peki.
Kapatma.
Madem bu kadar cesursun.
Kapatma abi. Ya neyse onu çekelim.
Elim mama kokuyor. Hayvanlar bir yudum mama yiyemediler.
Ama mama da gerçekten nasıl kokuyor abi öyle.
Yargıdan dolayı tam mamayı da yiyemediler. Peşimizden gelmeleri lazım.
Ya neyse onu çekelim.
Evet.
Olduysa da olmadıysa da.
Bakın arkadaşlar. Yavrular orada bekliyorlar.
Kapatıyor.
Devam edelim bakalım ne yapacaklar. Gelecek olan gelir peşimizden Recep.
Evet.
Devam edelim. Abi sürekli DağdaYaşam ailesinden tarihi anlara şahitlik ediyoruz ya. Vallahi helal olsun. Kocaman bir alkış hak ediyorsunuz. Yani Türkiye'de çoban köpekleri konusunda harbiden müthiş örnek videolar çıkıyor bu aileden ya.
İnşallah her çobanlarda da böyle
Yine gururlandım yani.
böyle hayvanlar olsun abi.
Geliyorlar mı?
Biz yetiştirelim.
Vallahi helal olsun.
Türkiye'miz.
İlkay, pardon Recep. Güneşten belli olmuyor arkadaşlar. Ne derece görünüyor bilmiyorum ama bakın. Yavruların şu anda bizim peşimizden gelmeleri lazımdı. Üst kalite bir mama. Gerçekten kokusu herkesi cezbediyor ama hayvanlar asla koyunları bırakıp peşimizden gelmiyorlar. Bir kez daha helal olsun bu aileye. Bir kez daha kocaman alkış sizlerden ricam. Siz de düşüncelerinizi videoda yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Vallahi Recep helal olsun. yetmiş beş günlük köpeği sürüye gönderdik. yetmiş beş günlük köpeği sürüde mamayı yedirdik. O kokunun peşinden gelmeyip davarların başında kalmaları helal olsun.
Aynen. Ödüllerini de verdik zaten abi.
Harbiden helal olsun abi.
<laughs>
Müthiş, muazzam. Hadi gidip şu hikayeyi bir de İlkay'a anlatalım.